Biz Müslüman olarak doğuyoruz ve öyle de öğreniyoruz ama yabancılar Müslüman olmayarak doğuyor ve çoğunun kalbi de Müslümanlardan temiz ve bu insanların günahı ne? Hiç Müslümanlığı bilmiyorlar. Şimdi bir Müslüman, yani biz Müslüman olarak doğuyoruz da öbürleri kafir olarak mı doğuyor? Hayır, onlar da aynı şekilde İslam üzere, İslam fıtratı üzere doğuyorlar. Peygamberimiz buyuruyor ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. İslam fıtratı üzere doğmak demek, Müslüman olarak doğmak demek midir? Tartışmalı bir konudur ama neticede biz şunu biliyoruz. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Allah ruhlar aleminde ruhlarımıza elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Biz de bele dedik. Kabul ettik. Onun Rabbimiz olduğunu kabul ettik. Demek ki Müslüman. Her doğan Müslüman olarak doğuyor diyebiliriz. Bu ayetin işaretiyle bunu söylemek mümkün. Şimdi kafir toplumda dünyaya gelmiş olan günahı ne? Biz Müslüman olarak işte Müslüman topraklarında doğuyoruz. Anamız babamız Müslüman, işte çevremiz Müslüman. O öyle değil. Hani Allah adalet sahibiydi. Adalet gerçekleşmiş olmuyor. Fakat burada şu gözden kaçıyor. Bu soruyu sorarken şu gözden kaçıyor. Allah'ın insanı ikaz etmesi sadece dışarıdan olmaz. Aynı zamanda içeriden olur. Yani mesela Müslüman bir toplumda meydana gelen dışarıdan ikaz ediliyor. Müslümanların içinde yaşıyor. Anası babası Müslüman, mahallesi Müslüman. Onlardan işte bir şeyler duyuyor filan. Her seferinde Allah onu bu şekilde ikaz ediyor. Ona öğretiyor ve onu ikaz ediyor. Onu uyandırıyor. Ama gayri İslami bir toplumda, bu toplumda mesela dünyaya gelmiş olan bir İsveç vatandaşı, anası babası dinsiz ya da Hristiyan veya Yahudi. Şimdi bu bizim imkanlarımıza sahip değil. Değil ama bir kere İslam yeryüzünde mevcut. Herkes İslam diye bir dinin varlığını bilmektedir. İnternet de var, kitaplar da var, Müslümanlar da var. İsterse araştırabilir. Bu bir. İkincisi, sadece dışarıdan, Allah yalnızca dışarıdan ikaz etmiyor, içeriden de ikaz ediyor. O kişinin kalbine Allah sürekli olarak getiriyor. Kendi dininin bir takım yanlışlarını sürekli Allah ona hatırlatıyor. Hazreti İsa Tanrı olamaz.
Bunu hep hatırlıyor. O da bir insandı, etten kemikten yaratılmıştı. Ekmek yiyordu, yemek yiyordu, uyuyordu, uyukluyordu vesaire. Böyle bir insan Tanrı olarak kabul edilemez. Allah ona içinden bunu söylüyor. Onu biz görmüyoruz, duymuyoruz. Biz sadece dışarıdan olan ikazı ikaz zannediyoruz. İçeriden olanı görmediğimiz için onu yok zannediyoruz. Allah Türkiye'de doğan, Suriye'de doğan, Mısır'da doğan, Müslümanların içinde doğan birisini %75 mesela, %75 dışarıdan uyarıyor, %25 de içeriden uyarıyor, ilham ediyor, anlamasını sağlıyor. Toplamı 100. 100. Böyle bir memlekette dünyaya gelen bir gayrimüslimin çocuğu, Allah onu %75 içeriden, %25 dışarıdan uyarıyor. Gene toplamı 100. Birini dışarıdan daha çok uyarıyor, içeriden az. Birini de tam tersine dışarıdan az, içeriden fazla uyarmaktadır. Sonuçta Allah adaletle muamele etmektedir. Herkesi gereği kadar Allah uyarmaktadır. Allah'ın adaletine güvenmeliyiz. Biraz evvel anlatmıştım, ağaçların yaprakları arasında bile adaleti sağlayan Allah'a güvenmelisin. Eğer Allah ağaçların yaprakları arasında bile adaleti sağlıyorsa, insanlar arasında zaten sağlar. Ama belki biz anlayamayabiliriz. Neticede insana gerektiği kadar ikaz yapılmaktadır. Müslümanların içinde büyüsün, kafirlerin içinde büyüsün, fark etmez. Allah herkesi gereği kadar ikaz etmektedir.